Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomi konuşamayız çünkü biz Avrupa'dan geliyoruz. Ama Erdoğan'ın yaptığı bütün hani güzelliklerin hepsinin faydasını biliyor, görüyoruz yani.
Kayseri'yi nasıl buldunuz?
Güzel Kayseri, zaten Kayseriliyiz.
Memleketimiz güzel.
Biz Özvatan köyünden geliyor, köyündeniz.
Peki Kayseri'ye sizce ne yapılmalı? Sizce ne eksik? Ne görmek istersiniz Kayseri'de?
İşte dediğim gibi biz buralı değiliz yani çok kolay konuşmak buranın hakkında ama yine de yani görülme, yani yapılanları da görmezlikten gelemeyiz. Onun için hani şimdi ne yapılır ne yapılmaz söyleyemem. Çünkü burada yaşam yok. Hani Türkiye'dekiler daha iyi bilir bizim yerimize. Ama biz de yani dışarıdan yani Erdoğan yaptığı şeyleri görmezlikten gelemeyiz. Dediğim gibi tekrarlıyorum ama
Nereden geldiniz buraya?
biz Fransa.
Peki Fransa'da güzel bir şey olup burada görmek ister misiniz mesela? Hoşunuza giden bir örnek olup keşke burada da olsaydınız.
Valla
Keşke Fransa'yı Türkiye'ye götürsek.
yok, Türkiye'yi Fransa'ya götürse.
İşte keşke Türkiye'yi Fransa'ya götürsek.
Çünkü Fransa'da oturduğumuz yerde hiçbir güzel bir şey yok yani.
Yani orada da biz hani hayatımızı yaşıyor.
Yani.
Aynı buradaki Türkler nasıl hayatlarını yaşıyor. Yani şimdi orayı da kötüleyemeyiz. Biz orada da elhamdülillah iyiyiz. Burada da çok iyiyiz. Ama orada hani helal haram kesimler olduğu için hani siz burada hani nerede yesek yani o kadar çeşitleriniz varken biz orada nerede yesek deyip çünkü hani helal haram o keseleri var. Onun için biz orada biraz kısıp gelip Türkiye'de hem ekonomi kalkındırıyoruz. Çünkü bütün birikimlerimizi burada harcıyoruz. Ayrıca de biz hani tatil yapıp gidiyoruz yani. İstesek İspanya'da, İtalya'da yapabiliriz hani tatilimizi ama niye Türkiye'ye geliyor? Çünkü ana vatanımız yani bura bizim vatan. Herkes diyor ya gurbetçiler geliyor şöyle böyle falan diye. Ama biz burada bizim vatanımız. Benim annem babam burada doğma büyüme. Sonradan hani evlendiler, Fransa'ya gittiler ama onu hani burada kalsaydı gene aynı burada olacaktık. Yani tekrardan biz tatilimizi geri Kayseri'de yapıyoruz.
Peki çok teşekkür ederim.